Gitmedik diye kızmadın değil mi?
Yo, neden kızayım ki?
Ne bileyim, eğlenceli olabilir. Bilemedim işte.
Benim keyfim gayet yerinde.
Peki. Kerem,
Hı.
sen hani şey demiştin ya bana, ne olursa olsun seni ne kadar sevdiğimi sakın unutma diye.
Evet.
Sen de ne olursa olsun kim ne derse desin seni ne kadar sevdiğimi unutma, tamam mı?
Güzelim, sen benim bir tanemsin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama arada duymak da hoşuma gidiyor tabii yani.
Seni de sıkıntıya soktum, özür dilerim. Yani zaten bir ton derdim var.
Hayır, sen niye izin vermedin ki Kerem'le Zeynep'in buluşmasına? Baban mı sorun çıkardı?
Hayır.
Ee?
Ya ben öyle istedim.
Ha, bir sebebi yok yani.
Ya şu an benim tek istediğim şey gidip Zeynep'i oradan almak. O kadar.
İyi peki. Sen nasıl istersen.
Niye buradan saptın şimdi?
Çünkü seni eve götürüyorum.
Ama ben eve gitmek istemiyorum.
Ay Zeynep biliyorum. Ama eve gitmen lazım. Yani sonuçta yani biliyorsun annenin durumun pek iyi değil. Yani bu aralar bayağı üstüne geliyor. Yani hele şu an evde olmadığını anlarsa yani biliyorsun ne olacağını. Yani o yüzden boşu boşuna olay çıkarmayalım şimdi.
İyi tamam peki.
Güzel.
Ama önce biraz sana uğrasak. Hani belki bir şeyler içeriz, çay içeriz mesela.
<laughs> Çay. Yani bu saatte bana gideceğiz, çay içeceğiz. Bu mu? Ha. Yani sırf zaman kazanmak için çay içelim diyorsun. Peki.
Evet.
Tamam. Peki o zaman bir çay. Bu kadar.
Tamam. Tamam.
Okay.
Teşekkür ederim.
Aha.